Erkek adam dediğin duygularını belli etmez, sert olur, maço olur. <laughs> Saçmalamayın abi, yaşayın şu hayatı ya. Bana soracak olursanız muazzam bir gömlek ama sırf rengi yüzünden şimdi takılacaklar olabilir. <laughs> Yapmayın böyle çok saçma şeyler bunlar. Ne yapalım yani, hayat siyah ve beyazdan mı ibaret olsun? Tam onu kastetmedim ama <laughs> bu ülkede gerçekten böyle nazik seviyeli bir erkek olmak çok zor. Çünkü öbür türlüsü normalleştirilmiş yani. Hemen böyle o tarz erkekleri bastırma çabası oluyor. Valla bence nazik erkeğin nazikliği de bir yere kadar. Şu hayatta en sessiz olandan korkacaksınız. Çok tatlı bir insan dersin, bir anda içinden bambaşka bir <laughs> karakter çıkar yani. Kendi adıma konuşmuyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Ya bu kadar kötü çorap giyilemez. Uzundur bu speziyalleri giyip duruyorum. Bordo olması inanılmaz hoşuma gidiyor. Şimdi kombin için doğru gömleği de buldum. Günün parfümünü de seçelim. Azara'yı kullanacağım galiba. Evet, hazır olduğumuza göre o zaman sokağa zorbalanmaya çıkabiliriz. Bizi zorbalayacak adam. Şaka yapıyorum tabii ki. Bildiğin toplumda sosyal bir anksiyete durumu var. Sokağa çıkarken böyle pozitif tatlı insanlar gelsin diye dua eder hale geldik yani. <laughs> Valla umarım şanslı bir günümüzdeyizdir. Hadi görüşürüz.